Spiritüel yolculuğunda neredesin merak ediyorum. Şu anda hayatında hangi spiritüel uygulamaları deniyorsun yorumlarda paylaş ki birlikte konuşalım. Spiritüel rehberin olarak sana daha çok ilham vermemi istiyorsan abone olmayı unutma. Böylece her hafta yeni bir içsel keşif yolculuğunda yanında olabilirim. Sevgili Kova burcu, seninle bu yolculuğa çıkmak her zaman ayrı bir heyecan. Çünkü biliyorum ki kalbinin derinlerinde özgürlük, yenilik ve bireysellik arayışı hiç bitmiyor. Şimdi senin için spiritüel ve kişisel gelişim rehberimi paylaşmak istiyorum. Gökyüzünde gezegenler dans ederken senin iç dünyanda neler oluyor birlikte bakalım. Özellikle ay fazları senin ruhsal enerjini etkiliyor. Yeni ay zamanlarında zihninin berraklaştığını ve yeni fikirlerin tohumlarının sessizce atıldığını fark etmiş olabilirsin. Yeni ayda hafif bir meditasyonla hayallerini zihninde canlandırmak, niyetlerini belirlemek seni hem ruhsal hem de zihinsel olarak yenileyecek. Dolunay ise duygularının ve farkındalığının en yoğun olduğu zaman. Dolunay gecesinde kendine biraz alan açıp içindeki yükleri bırakmak için kısa bir nefes çalışması yapmanı tavsiye ederim. İki elini kalbinin üstüne koy, derin nefes al ve ver, bırakmak istediğin düşünceleri hayal et ve her nefesle onların hızla uzaklaştığını hisset. Ay fazlarından bahsetmişken retro gezegenler de seni yakından etkiliyor. Özellikle Merkür retrosu başladığında iletişim ve düşünceler biraz karmaşıklaşabilir. Ama bu dönemi kendini yeniden keşfetmek için bir fırsat olarak gör. Eski defterleri açmak, yarım kalan işleri tamamlamak ve geçmişten gelen kırgınlıkları fark edip serbest bırakmak için harika bir zaman. Retro dönemde sakin ol, ani kararlar vermek yerine meditasyonla içsel rehberliğine kulak ver. Kova burcu olarak evrenden gelen ilhamlar seni bulmaya devam edecek. Yavaşlamak ve kendini dinlemek için kısa yürüyüşler ya da gün sonunda sessiz oturmalar çok etkili olabilir. Spiritüel yolculuğunda hangi retro dönemiyle ilgili deneyimin var yorumlarda paylaş ki birlikte konuşalım. Farkındalık için önerim gün içinde küçük molalar vermen. Özellikle teknolojinin ve hızlı bilgi akışının seni bazen yorabileceğini biliyorum. Birkaç dakika boyunca nefesine odaklanmak ve her nefeste kendini yeniden toplamak sana iyi gelecek. Kendi zihinsel alanını korumak için sabahları üç derin nefes alıp gün boyunca sık sık hatırlatıcılar koyabilirsin. Kova olarak yenilikçi olmayı seviyorsun. Kendi meditasyon rutinini kişiselleştirebilirsin. Mesela duvara küçük bir not as, telefonda alarm kur ya da renkli bir defter tut. Orada her gün kendinle ilgili hislerini ve farkındalıklarını yazmaya başla. Bu ritüeller zamanla ruhuna dokunacak göreceksin. Peki meditasyon uygulamalarını hiç denedin mi? Meditasyon deneyimlerin nasıl oldu? Yorumlarda anlat. Şimdi sana birkaç etkili meditasyon ve nefes tekniği önerisi sunmak istiyorum. Öncelikle oturduğun yerde rahatça gözlerini kapat, omuzlarını gevşet ve burnundan derin bir nefes al. Nefesi tut ve yavaşça ver. Bunu beş kez tekrar et. Sonra nefesini iyice kontrol etmeye başla. Her nefeste zihninde bir renk canlandır. Mavi, mor, yeşil gibi renkler seni rahatlatabilir.
Eğer günün sonunda yorgun hissediyorsan, beden tarama meditasyonu çok işine yarayacak. Ayak parmaklarından başlayıp başına kadar tüm bedeni zihninde tarayarak her bölgeye sevgiyle nefes gönder. Zihnini sakinleştirirken vücudunun sana vermek istediği mesajları da duyabilirsin. Eğer meditasyon sırasında düşünceler gelirse onları nazikçe selamla ve bedenine odaklanmaya devam et. Spiritüel pratikler ve kişisel gelişim adımlarında ruhsal temizlik çok önemli. Özellikle haftanın belirli bir günü kendine bir arınma ritüeli yapmanı öneriyorum. Duş alırken suyun negatif enerjileri temizlediğini hayal et. En sevdiğin doğal taşları eline alıp birkaç dakika boyunca onları avuçlarında tut ve niyetini söyle. Kuvars ve ametist taşları özellikle kova burçları için ruhu tazeleyen kristallerden. Her hafta bir gününü ruhsal temizlik ve arınmaya ayırmak sana bambaşka bir enerji katacak. Pazar günü ritüelini kaçırma. O gün kendine özel bir alan yarat. Peki hangi spiritüel pratiği denemeyi planlıyorsun? Yorumlarda paylaş. Kişisel gelişim adımlarında ise en önemli konu içsel yolculuğun. Kendini tanımak için haftada bir gün sessiz kalma pratiği çok faydalı. Hiçbir ekran olmadan sadece kendinle baş başa kal. İçinden geçenleri bir günlüğe yaz, düşüncelerini serbest bırak. Zamanla hangi duyguların tekrar ettiğini, hangi fikirlerin sana ilham verdiğini göreceksin. Kendini keşfetmek için bu küçük ritüeller hayatında büyük değişiklikler yaratacak. Küçük adımlarla başlayabilirsin. Mesela sabah kalktığında üç güzel şey düşün. Günün sonunda kendine teşekkür et. Her hafta yeni bir kitap oku ya da yeni bir meditasyon tekniği dene. Böylece içsel gelişimin hızla ilerleyecek. Kişisel dönüşüm yolculuğunda neredesin anlat bakalım. İç yolculuk rehberinde sana önerim, ayda bir defa kendine bir hedef belirle ve bunu gerçekte nasıl hissettiğini kontrol et. Mesela bir ay boyunca sabah meditasyonu yapmak istiyorsan her gün bu pratiğe sadık kal. Ay sonunda kendine küçük bir ödül ver. Kendi gelişimini takip etmek için bir defter tutabilirsin. Oraya attığın her adımı yazmak seni motive edecek. Her başarında kendine sarıl çünkü senin yolculuğun sadece sana özel. Kova burcu olarak bazen sıra dışı yollarla ilerlemek isteyebilirsin. Farklı meditasyon teknikleri ya da yeni spiritüel uygulamalar denemekten çekinme. Evrende senin için sonsuz olasılıklar var. Ay fazları, retro gezegenler, meditasyon ve çakra uyumu derken bütün bu pratikler sana hem ruhsal temizlik hem de kişisel gelişim için harika bir alan yaratıyor. Unutma, her hafta yeni bir ritüel eklemek, kendini güncellemek ve yenilemek seni çok daha güçlü bir kova yapacak. Özellikle pazar günleri enerjini şarj etmek için bu uygulamalara zaman ayırmanı tekrar hatırlatmak istiyorum. Spiritüel rehberlikte en büyük değişim küçük adımlarla başlar. Her gün kendine bir iyilik yap, bir güzellik düşün ve bunları hayatına dahil et. Meditasyon yapıyor musun? Yorumlarda anlat çünkü her deneyim bir başka kovaya ilham olabilir. Seninle birlikte bu yolculukta ilerlemek benim için büyük bir keyif. Spiritüel rehberin olarak sana her zaman yeni fikirler ve uygulamalar sunmaya devam edeceğim. Abone olmayı unutma ki bu yolculukta hep yan yana olalım.
Kişisel gelişim yolculuğunda neler yaşıyorsun, hangi uygulamalar sana iyi geliyor mutlaka paylaş. Beraber büyüyüp beraber dönüşmek için buradayım. Unutma, her yeni gün yeni bir keşif, her ay fazı yeni bir başlangıç ve her retro dönemi yeni bir farkındalık demek. Seninle birlikte gökyüzünün ve ruhunun derinliklerinde yolculuğa devam etmek için sabırsızlanıyorum.